Herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Umarım çalışıyorsunuzdur. Benim bir süredir çalışmalarım aksadı çünkü çocuğum hasta oldu, eşim hasta oldu, ben hasta oldum. Ya böyle hatta ben tam toparladım dedim, tekrar hasta oldum. Bir türlü düzelemedim açıkçası. Sabah da erken kalkmayı bıraktım o yüzden. Ama şimdi tekrar yeniden başlıyoruz Allah'ın izniyle. Programımı yaptım. Ee, şöyle bir şey düşünüyorum. Benim zaten temelim olduğu için T Y T kimya ile e, T Y T fiziği bu ay full bitireceğim yani Allah'ın izniyle. T Y T kimyada bayağı ilerlemiştim zaten. Ee, katlı oranlar kanunu, mol kavramı, kavramı falan onlara geçmiştim. Fizikte ilerleyememiştim. Fizikte de hareketi saçma sapan bitirmiştim ama bir daha bir daha çalışmak istemiyorum açıkçası. Çünkü aynı konuya çalışınca sıkılıyorum. Eğer ileride böyle soru üzerinden git, yani giderim öyle düşünüyorum açıkçası. Neyse e, böyle şu şekilde yaptım ben programımı. Haftaya üç gün çalışmayacağım Allah'ın izniyle inşallah. Arkadaşlarıma verdim şeyleri, mesailerimi. Ee, eğer annem de inşallah çocuğa bakarsa güzelce çalışıp bitirebileceğimi ümit ediyorum bu konuları. Mesela e, haftaya işte fizikten bu konuları bitireceğim. Kimyadan da bu konuları bitireceğim. Ee, şöyle bu yazdığım şeyler Özcan Aykın'ın video e, dakika süresi açıkçası. Ee, yani ben bu şekilde çalışıyorum. Kendimi bu e, sürelere göre veriyorum. Çünkü sabah erken kalkıp ilk böyle fizik çalışmayı düşünüyorum. Akşam da e, kimya çalışmayı düşünüyorum. O yüzden bu şekilde yaptım programı. Hani kaçar dakika olduğunu göreyim dedim çalıştığım süre e, videoların. Çünkü iş öncesinde çalışacağım için e, ona göre kendimi ayarlayacağım psikolojik olarak. Belki daha hızlı çalışabilirim bu sayede, öyle ümit ediyorum. E, fizikte de e, bilgi sarmal çözmeyi düşünüyorum, soru bankası. Onu çözeceğim yani. Kimyada da Aydın'ı çözmeyi düşünüyorum. Ya da orbital bakacağım yani. Bilgi sarmal da olabilir <laughs> bu arada. Ama orbital ya da Aydın yüksek ihtimalle. Ee, her neyse. Bir de ekstradan e, ya her gün on problem on geometri çözeceğim. Eğer yetiştiremezsem de bir gün problem bir gün geometriden ilerlemeyi düşünüyorum açıkçası. Yani ben kendime göre bu şekilde program yaptım. Siz de planlı programlı ilerleyin. Planlı programlı ilerlemeyince açıkçası bir şeyler aksıyor.
Yani bilmiyorum, hiç değilse bende ilerlemiyor açıkçası. Gitmiyor yani pro, plan program olmadıktan sonra. Ee, T Y T biyoloji, biyolojiyi zaten bitirmiştim. Eğer bun, bunları bitirip de ekstra sürem kalırsa da A Y T biyolojiden ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Ee, çalışmayı maalesef bıraktım. Biraz böyle şevkim kırıldığı için de bıraktım. Çok çok az ilerliyorum çünkü. Hiç benlik değil böyle milim milim ilerlemek ama yani hiç çalışmamaktan iyidir deyip tekrar başlayacağım açıkçası. Ee, bırakmayı da düşündüm. Tekrardan dedim şu kitaplarımın hepsini atayım mı çöpe falan. Yani en az iki kitaplık dost kitabım var. Sonra dedim neyse dedim bu yılda deneyeyim, olmazsa bakacağım yani çaresine. Kısmet her şeyin hayırlısı. Belki de K P S S'den öğretmenlik gelir. Yani bilmiyorum, öğretmen olursam da çalışabilirim. A- A S M'ye geçmeyi de düşünüyorum bir yandan ama A S M'ye de geçebilir miyim bilmiyorum. Çok yoğun, çok şey fazla boşluk olmuyor açıkçası ve ben evime yakın bir yer istiyorum. Tek araba olduğu için gidiş geliş işe çok sıkıntı oluyor. Aynı hastanede çalıştığım halde bile eşimle sıkıntı yaşıyorum açıkçası. Çünkü o nöbet çalışıyor. Ben mesai gündüz mesaisi çalışıyorum. Bu ay e, çok yoğun zaten benim çalışmamda. Yani verebildiğim kadar mesainin hepsini vermeyi düşünüyorum açıkçası. O şekilde biraz azaltabilirim diye ümit ediyorum bakalım. Her şeyin hayırlısı. Neyse, herkese iyi çalışmalar dilerim. İyi geceler arkadaşlar. Ben şu an saat on bir, ben uyuyayım. Sabah erken kalkacağım çünkü. Ee, ben gece çalışamıyorum açıkçası. Sabah biraz uyuyup uyandıktan sonra çalışabiliyorum. Uykusuzluk bana gelmiyor yani. Sabah erken kalkarım, kahvemi içerim, güzel güzel dersimi çalışırım diye ümit ediyorum. Sizlere de iyi çalışmalar arkadaşlar. Kısık sesle konuşmamın sebebi oğlum şu an uyuyor. Onu uyandırmak istemiyorum. O yüzden eğer ses, sesim anlaşılmadıysa kusura bakmayın. İyi akşamlar. Herkese iyi çalışmalar.